Buyur usta. Evet usta. Baba saygılar, sevgiler tüm dünyadan, tüm Türkiye'den, tüm bizden olsun. Burası kelle, burası Kelleci Eyüp Usta'nın yeri. Bura Gazi şehrimiz Gaziantep baba. Herkesin ayağına sağlık. Gelenlerin de gelmeyenlerin de. Bizde kuzu kellesi vardır, beyran vardır. İki tane ürünümüz vardır. Gelene kapımız açık. Gelen hangisini göğün isteği yiyebilir. Yalnız paçamız standarttır. Adam değiştirme, müşteri değiştirme, tabak değiştirme sistemi bizde yok. Sistemimiz aynıdır. Yağından şeyini koyduk. Orijinal ipek yağı. Bunda ipek biber baba. Biber ipektir. Tuz falan yoktur baba. En başta başlayalım. Abi bu üç buçuk paça çıkar. Bir, bir kelleden üç buçuk tabak paça çıkar. Bu dili üç buçuğa böleriz biz. Üç buçuk tabağa geçer baba. Az az böyle. Bak dilini koydum. Abi göz yağını koydum. Beyni baba. O geri kalan da siyahlı baba. Bizde sistem kim gelirse gelsin bu tabağı yiyecek kardeşim. Bizde tabakları ayırma, mayırma yok. Hacı biri gelsin ısmarlasın, düple bu tabağı kendi seçsin ben de yerim baba. Bizde adam ayırma yok. İnsan ayırma yok. Kelle ayırma da yok. Gelen beyle bu şifayı yiyecek. Eğer yediği yerde kendini, içini, dışını oynatmazsa, uçurmazsa adamı kabul değil. Saygı, sevgi bizden olsun. Aa, ocakta kaynatalım da yesinler baba.
Usta benim ama dört oldu, iki tane beyranım var.